Karadeniz Ereğli Gençlik Platformu olarak Ramazan ayında başlattığımız gibi Kurban Bayramı öncesinde de güzel bir dayanışma kampanyasına daha imza atıyoruz. Olanın olmayana, bilenin bilmeyene borcu var düsturundaki temel ilkemizi esas alarak başlattığımız bu kampanyamızda 10 ailemizin çocuğuna, 10 çocuğumuza ulaşmış olacağız. 10 çocuğumuzun bayramlıklarını karşılamış olacağız. Burada terliğinden çorabına, şapkasına, yazlık, kışlık giyeceğine kadar çocuklarımızın yüzünü güldürmek adına kendilerine ulaştırmış olacağız. Ekstra bunun yanında 12 ailemize Türk Kızılayı tarafından hazırlanan kurban paylarını bizzat teslim etmiş olacağız. Sözlerimin sonuna gelirken şunu eklemek istiyorum. Şarkıcı Şenay'ın Hayat Bayram Olsa şarkısında şöyle bir sözü vardı. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Bizler paylaştıkça, bizler mutluluk verdikçe mutlu olan gençleriz. Bizim bu mutluluğumuzda katkı sağlayan tüm büyüklerime, tüm dostlarıma, tüm genç arkadaşlarıma, Karadeniz Ereğli Türk Kızılayı Şubesi'ne teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.